FIFA yirmi üç Dünya Kupası videomuzdan herkese tekrardan merhabalar. FIFA World Cup iki bin yirmi ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ilk maçımızı oynamıştık Suudi Arabistan karşısında ve galibiyetle çıkmıştık. Grupta lider durumdayız. Hemen arkamızda Meksika ile Polonya geliyor. Onlar birer puanda. Bu bölümde de Meksika ile karşı karşıya geleceğiz. Ondan öncesinde maça geçmeden hemen önce bir haberlere bakalım. Çekişmeli bir maç yaklaşıyor. Haber manşeti var. Meksika ile Arjantin arasında gerçekleşecek maç. Katar, Senegal takımına üç bir mağlup olmuş. Brezilya'da o altı haftalık bir sakatlık var. Paqueta üzücü. Almanya Japonya takımına takımına iki bir yenmiş. Normalde kaybettiler. iki bir kaybettiler. Hemen maç yap diyoruz. Bir sonraki maçımıza doğru geçiyoruz. Takımda bayağı yorgunluklar var. Takım Dünya Kupası'na mı böyle oldu bilmiyorum ama çok hızlı yoruluyor oyuncularımız. Bunun sebebini hiçbir fikrim yok. Ama üzücü. Hemen ilk baş şeye bakacağım. Kadroya. Yani Messi'nin bu kadar hızlı yorulması beni rahatsız etti açıkçası. İleride kal. Göbekte mi kal desek? Yok. Kanatları da gelsin. Ölçülü top kesme olsun en azından. Çok yorulmasın Messi. Messi bize lazım sonuç itibariyle. Arjantin. Detone oldum. Arjantin Meksika maçına doğru geçiyoruz. O zaman maça doğru geç önce Lusail Stadyum'da oynanacak. yirmi altı Kasım iki bin yirmi ikide oynanıyor maç. Saat gece yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak. Yani akşam onda başlayacak maç. McCarthy maçın hakemi. Seçkinde oynuyoruz. beş dakikalık bir süremiz var. Maça doğru geçelim. Açık bir havada bizi bekliyor. Bunu da söyleyelim. Evet, Grup C'de ikinci maçımıza geçiyoruz. Arjantin Meksika maçına doğru geçiyoruz. Maça doğru geçelim. Herkese FIFA World Cup iki bin yirmi iki iki, Grup C'de ikinci maçtan merhabalar. Arjantin ile Meksika karşı karşıya geliyor. Ben spikeriniz Emre. Bu maçı size anlatıyor ve yorumluyor olacağım. Daha doğrusu bunlar için çabalayacağım. Her iki takım oyuncuları da sahaya geliyor ve Arjantinli taraftarlar yine tıklım tıklım doldurmuşlar stadı. Meksikalı oyuncuları da görüyoruz. Onlar da sahaya geliyor.
Nicolas
Güzel bir maç bizi bekliyor.
Cristian Romero.
Ve milli marşlar okunacak. Yine burada konuşmak durumundayım. Özür diliyorum. Biraz saygısızlık da oluyor milli marşlar okunurken konuşmak ama aynı zamanda telif yemek istemiyorum. Bundan dolayı konuşuyorum. Bunu her videoda büyük ihtimal söyleyeceğim. Yine kusuruma bakmayın. Arjantin milli marşı okundu. Şimdi Meksika milli marşında. Meksikalı oyuncular Ochoa. Kaleci Ochoa zaten sadece Dünya Kupalarında görebiliyoruz. Onun dışında kayboluyor gibi bizim gözümüzde zaten bu futbolda bir meme olayına dönüştü ve maç öncesi her iki takım oyuncuları birbirlerine şans dileyip tebrik şans ediyorlar. Arjantin ilk on birinde kalede Martinez başlıyor. Dörtlü defans hattında Acuna, Romero, Otamendi ve Molina dörtlü defans hattı var. Orta sahada Gomez, Paredes ve De Paul üçlü orta saha hattı. İleri üçlü Alvarez, Di Maria ve Lionel Messi görev alıyor Arjantin'de. dört üç üç şeklinde sahaya diziliyor Arjantin ekibi ve takım fotoğrafı çektiriyor. Arjantinli futbolcular. Messi güzel başladı Dünya Kupası'na. Bakalım ikinci maçta neler yapacak Lionel Messi. Meksikalı futbolcular da fotoğraf çektiriyorlar maç öncesi. Meksika ilk on birinde Ochoa kalede on üç numarasıyla dörtlü defans hattıyla sahaya çıkıyor.
Thank you for attending Lusail Stadium.
Cuadrado, Montes, Araujo, Sanchez dörtlü defans hattı Meksika'da.
Enjoy today's match.
Guardado, Alvarez ve Chavez üçlü orta saha hattı. Geva, Jimenez ve Lozano üçlü forvet hattı Meksika'da dört üç üç şeklinde sahaya diziliyor ve Messi yine ekranlarda. Şüphesiz bu Dünya Kupası'nda en çok dikkat çeken oyunculardan birisi. Messi, diğeri de Ronaldo diye düşünüyorum. Bu ikili biliyorsunuz son Dünya Kupaları, ondan dolayı çok dikkat çekiyorlar ve Dünya Kupası'nda ikinci maç başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Meksika başlayan taraf ve topu kaptırarak başlıyor. Meksika, Gomez, Acuna, Alvarez döndü Messi'ye. Messi'nin pası Di Maria. Attı çalımını verdi De Paul'a. De Paul'un vuruşu topu ağlarda. Arjantin daha maçın başlarında golle başlıyor maça. Cümleler karıştı ama netice gol. Çok saçma cümleler kurdum, farkındayım. Büyük sevinç var Arjantinli taraftarlarda. Golle başladı maça Arjantin. Di Maria verdi. De Paul. Dedik Ochoa dikkat çeken kaleci ama ilk pozisyonda daha gol yiyor. Arjantin bir sıfır önde Meksika karşısında. Geçen maç gol bulmakta zorlanıyor demişlerdik. Rodrigo Javert de Paul ikinci maçında ilk golünü attı. Daha gol bulmakta zorlanıyorlar demiştik ve bu maçta daha maçın başında golü buldular.
İzin vermedi yine top Arjantin'de. Messi. Di Maria kaçtı ona doğru. Di Maria uzaklardan vuruşunu yaptı Ochoa. Müthiş kurtarış Ochoa. Di Maria uzaklardan denemeyi çok seviyor. sekizinci dakika Arjantin inanılmaz bir baskıyla başladı maça. Messi korner kullanacak. Messi açtı ortasını. Bir kafa gelmedi. Kalenin hemen ağzında kafa gelse belki golle gelecekti. Vega. Geliyor Meksika. Baktı arkadaşlarına, döndü. Molina. İzin vermedi. Arjantin kaptırılan top. Tehlikeli yerde top kaptırıldı. Vuruş geldi, uzaklaştırıyor Arjantin. Messi. Di Maria aldı topu. Kendi çabalarıyla aldı topu. Di Maria döndü verdi. De Paul yine verdi pasını. Gomez ondan Messi'ye. Messi olmadı. Di Maria hemen oynadı De Paul'a. De Paul geri döndü. Di Maria uzaklardan vuruşu. Ochoa için çok kolay top. Ochoa için çok kolay top. İleriye doğru oynandı. Vega. Otamendi. Gomez. Gomez'den Alvarez. Yine Gomez. Messi kaçıyor. Messi'ye geçmedi o pas. Arjantin çok çok hızlı geliyorlar. Ama bu sefer Meksika geliyor. Otamendi uzaklaştırma çabasında olmadı. Ama çok iyi savunuyor Otamendi. Di Maria. Verdi De Paul'a. Messi boşta aldı topu. Yine boşluk var Alvarez. Alvarez aşırttı. Alvarez. Alvarez ne kaçırdı öyle. Bomboş. Tekrardan izliyoruz Alvarez. Aşırttırma çok iyi ama. Çok üstten. Meksika'da bir oyuncu sakatlığı var. Messi kafayla indirdi. Alvarez. Messi oynamak istedi. El var. El var. Messi hemen topu aldı gidiyor o noktaya doğru. yirmi dördüncü dakikada maçta. Serbest vuruşu kullanacak Arjantin. Messi topun gerisine geldi. Bakalım ortam açacak. Ne yapacak? Paslaşarak kullandı. Yine Messi. Messi uzaklardan kaleye baktı Ochoa. Bu sefer de Messi uzaklardan yokladı o kaleyi. Ama yine Ochoa. Çok değişik bir pas denemesi. Kaptırılan top yine Arjantin geliyor. De Paul. Ondan Di Maria. Messi. Messi olmadı.
Raul, Otamendi ilk hamlesinde başarılı değil. Bir vuruş bu sefer de Martinez. Çok iyi çıkarttı. Korner. otuzuncu dakika Martinez. Çok iyi şut ama Martinez'e tecrübeli kaleci güzel bir kurtarış yaptı. Orta geldi. Gomez şimdi aldı topu. Geliyor Arjantin. Arjantin gelecek. Gomez de geliyor. Messi koştu ona doğru. Messi aldı topu ama. Messi ile geliyor Arjantin'a. Arjantin, Messi. Messi yine herkesi peşine taktı Messi. Yine Messi. Messi'den şut Ochoa. Messi. Çok iyi oynuyor Messi. İğne deliğinden vurdu ama Ochoa. Çok iyi kurtarış. Messi açtı ortasını. Kafa geldi ama Ochoa için çok çok basit bir top. Molina, Paredes olmadı. Çok tehlikeli geliyor Meksika ama Romero öyle bir müdahale ki aynı zamanda Otamendi bu maçta çok büyük hatalar yapıyor Martinez. Ne çıkarttı Martinez? Offside ama bu kurtarış, bu kurtarış övülmeli. Müthiş refleks. Ama offside görüntüsü de aynı zamanda ekranlarımıza geliyor. Dünya Kupası'nda müthiş bir maç. Paslaşarak kullandı. Arjantin çok riskli hareketler. De Paul koşuyor. Angel Di Maria ama o anında uzaklaştırdı. Taç. Di Maria verdi topu pasını. Messi. Messi kaleye baktı. Messi! Ochoa yine izin vermedi. Ne kurtarışlar Ochoa'dan. Messi korneri kullanacak. kırk birinci dakika. Messi topun gerisine. Yine korner atışı. Messi yaptı ortasını. Güzel kafa ve kurtarış. Ochoa. Yine kurtarış, yine Ochoa. Çok iyi geliyor Arjantin. Çok iyi ortalar. Çok iyi bir kafa. Ama Ochoa aynı güzellikle kurtarış. Aynı güzellikle kurtarış. Resmen takımına isyan ediyor ama. Yine Messi. Yine açtı. Yine iyi bir ortamı. Bu sefer iyi bir orta diyemeyiz. Otamendi. Otamendi'nin şutu kalecide kaldı.
Ochoa bu maçta öyle kurtarışlar yaptı ki eğer Meksika bu maçı kazanırsa şüphesiz maçın adamı Ochoa olur derken Messi. Messi! Arjantin iki sıfır yaptı. Tam Ochoa'yı överken Messi iki sıfıra getiriyor durumu Arjantin. Messi'nin golü. on numarasıyla yine golünü attı Messi. Sert vuruş ve top ağlarda Messi. Bu golleri atmaya bayılıyor Messi. Affetmiyor. Diğer maçta da söylemiştik. Bu adamı eğer boş bırakırsanız Messi gibi bir adam affetmez. İlk yarının son düdüğü de geldi. Lusail Stadyum'da ilk yarı bitiyor. Arjantin iki sıfır önde Meksika karşısında. Bu sefer de defansa zorluk çıkartan isim Messi. dört şut, dört kaleyi isabet eden şut, bir de gol. Lionel Messi ekranlarımıza geliyor. Yine müthiş bir maç çıkartıyor Messi. De Paul'un golüyle başladı dördüncü dakikada. kırk beşte Messi. İstatistikler zaten ortada. Müthiş bir maç çıkartıyoruz benim düşüncem. İkinci yarıya Arjantin başladı. Bakalım nasıl bir ikinci yarı bizi bekleyecek. Hızlı bir ikinci yarı başlamak istiyorum derken çok sert bir faul. Kart yok. Çok sert bir faulle başladı Arjantin. Pardon, Meksika çok sert bir faulle başladı maçın ikinci yarısına. Bu hareketinde faul düdüğü de çaldı. Messi aşı ortasını çok iyi, iyi bir ortaydı ama Alvarez orada perdeye takıldı. Savunma perdesine takıldı Alvarez. Sanchez. Sanchez koşuyor. Sanchez'e de izin vermediler aynı şekilde. Araya çok iyi girdi. Şimdi Arjantin yine gelecek. Gomez. Messi'yi görürse çok büyük tehlike edecektim. Son anda da bu sefer de Meksikalı oyuncu araya girdi. Otamendi. Her iki takım oyuncuları da birbirlerinin toplarının arasına giriyor. Messi aldı bu sefer. Messi. Messi. Top dışarıda Messi. Müthiş bir gol izletiyordu bize Messi. Beşinci şutu ilk defa dışarıya attı Messi bu maçta.
Messi aldı. Messi. Messi Ochoa çıkarttı bu sefer de. Ne maç çıkartıyor Messi. Aynı güzellikte kurtarış geldi Ochoa. Yine söylüyoruz, Ochoa bu maçı çok iyi oynuyor ama nereye kadar dayanabilirsiniz? Arjantin resmen kaleye şut attıkça atıyor. Üst üste şutlar atıyor. Messi yine korneri kullanacak. Arjantin kullandı korneri. İyi bir korner. Kafa vuruşu gelmedi. İndirilen top Gomez. Gomez'in vuruşu olmadı. Romero. Messi. Messi'nin ortası bomboş. Şut geldi. Ochoa. Messi çok güzel orta. Çok da iyi bir şut ama Ochoa da izin vermiyor. Yine Messi korneri kullanacak. Açtı ortasını, çok da iyi bir orta. Bir kafa, çizgide müdahale. De Paul. Messi. Messi takıldı. Geliyor Meksika. Meksika tehlikeli geliyor. Meksika topu gol. Topu ağlara gönderiyor Meksika. Golü buldu Meksika. Hemen arada bir oyuncu değişikliği. Yine dedim. Tüm takım çok yoruldu ama yapabileceğimiz bir şey yok. De Paul dursun. Fernandez'i oyuna alalım. İlerleyen dakikalarda da bakarız nasıl müdahaleler yapabiliriz. altmış üçüncü dakika Meksika golü buldu. Daha maçın bitmesine belki de yarım saat var. Bir anda boşluk affetmiyor Meksika. Arkalardan geldi, şutunu çekti ve topu ağlara gönderdi. Lozano golü atan isim. Oyuncu değişiklikleri gerçekleşiyor Arjantin'de. Arjantin iki, Meksika bir. Lozano'nun golüyle altmış üçüncü dakika. Acuna döndü Fernandez. Romero, Messi, ondan Fernandez. Boşlukta oyuncu var Gonzalez. Geliyor Arjantin. Ortada geldi. Bir vuruş, top ağlarda. Dybala. Çok erken cevap veriyor Arjantin. üç bir oldu. O kadar hızlı geldi ki Arjantin hemen golü buldu. Tekrardan izliyoruz. Dybala'nın golü.
Top hafiften direklere çarpıyor. Sonrasında filelerle buluşuyor. Dybala. Uzun zamandır performansı konuşuluyordu. Kötü bir gidişatı vardı Dybala'nın ama toparladı. Arjantin üç, Meksika bir.
Argentina, number twenty-one.
Tekrardan Meksika santra atışıyla oyuna başladı ama Messi yine önde bastı. Yine topu alabilirdi. Alamadı derken bu sefer de boşluğu Meksika buldu. Bu sefer de boşluğu Meksika bulmuştu ama Arjantin yine hata çıkacak. Kafayla gönderilen top. Hernandez gönderdi Messi'ye. Messi sakin adımlarla. Messi çok iyi boşluk buldu. Arkada boşluk oraya doğru ama çok kötü bir orta. Messi topu çekip vermesi bir oldu. Bir anda bomboş kaldı Arjantin ama iyi değerlendiremiyor. Geliyor yine Meksika. Kaptırılan top, top Arjantin'de. Ara pas Messi'ye. Messi de kaptırdı. Messi kaptırdı. Paredes aldı topu. Messi'ye oynadı. Messi alırsa tehlike. Messi top dışarıda yine. İsyan ediyor Messi resmen. İndirildi top ama o noktada Meksikalı futbolcu. Bomboş, bomboş Martinez. Yine ne çıkarttı? Otamendi. Martinez yine üstüne geldi şut ama Messi hemen oyundan alındı. Çünkü yoruldu. Tüm Arjantinli futbolcular yoruldu ama maç devam ediyor. Dybala. Dybala faulü aldı Arjantin. Otamendi. Dybala'ya oynadı. Dybala. Dybala verdi ara pasını ama geçmiyor. Geçse Arjantin dördüncü golle burun buruna kalacaktı. Ama bu sefer Meksika derken çok büyük bir offside. Yapacak başka durum yok. Molani, Dybala, ondan Martinez. Martinez açtı ortasını. Akrep vuruşu, top dışarıda. Fernandez. Jeneriklik bir gol izletiyordu.
Top Dybala'da. Dybala'dan Martinez, ondan Dybala'ya tekrar. Dybala geriye çekti. Güzel bir pas oyunu dönüyor. Verdi pasını Martinez. Boşa düşürdü. Ama yine savunma izin vermedi. Martinez dışarı döndü. Çok iyi bir paslaşma. Olmadı. Artı üç verildi maçın sonuna. Yine gelecek Meksika. Otamendi izin vermiyor ve maç bitiyor. Arjantin Meksika karşısında üç bir kazanıyor. İkinci galibiyeti aldı Arjantin. Yenilgisiz devam ediyor Dünya Kupası'nda. Son on altıya kalıyor Arjantin. Lionel Messi yine kahraman ekranlarda. Arjantin son on altıda. Ve Arjantinli taraftarlar, onlar da mutlu. Arjantin dördüncü dakika De Paul'la başladı. Messi ile devam etti. Lozano'dan gol yedi. Sonrasında Dybala ile hemen cevap verip maçı üç bir kazanıyor Arjantin. Çok fazla pozisyon var maçta. yirmi şut çekmiş Arjantin ama sadece üç gol bulabildik. Ochoa on üç isabetli şut, on kurtarışı var Ochoa'nın. on kurtarışı var Ochoa bu maç. Yani neler yapmış. İlerle dedik. İkinci maçımızda oynadık. Ve evet, Arjantin son on altıda. Meksika son maçını kimle oynayacak? Suudi Arabistan ile oynayacak. Eğer kazanırsa, Polonya'da kaybederse Meksika belki de onlar da son on altıyı görebilir. Polonya için net bir şey diyemiyoruz. Daha Polonya'da üç sıfır kazanmış Suudi Arabistan karşısında. İlerle dedik. Bu bölümün de sonuna doğru geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu bitirmeden önce videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalıma eğer sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.